Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Tanıyalım babası.
Ben Cengiz Sayan, oğlum Ahmet Talha Sayan, bu da Muhammed Emin Sayan.
Ünyeli miyiz?
Yok, Korganlıyım.
Öyle mi? Ne iş yapıyoruz?
İnşaat sektörü.
İnşaat sektöründe. Burada mı oturuyorsunuz?
Evet, burada.
Burada oturuyorsunuz. Hoş geldiniz diyelim. Bu akşam Mevlid Kandili değil mi?
Evet.
Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Evet gençler nasıl dinini öğreniyorlar değil mi?
Evet, çok şükür.
Maşallah diyelim o zaman. Var mı buradan bir diyeceğiniz?
Buradan tüm İslam aleminin kandilini kutluyoruz. Rabbim nice hayatı nasip etsin.
Evet. İnşallah. Bunlar bu ara ikiz mi?
Evet, ikizler.
Ne diyorsun?
Evet.
Allah sizleri inşallah hayırlı ömürler sürdürerek, hayırlı insanlarla karşılaştırarak ömrünüzü daim eylesin diyelim.
Amin. Ecmaîn cümlemiz.
Memnun oldum.
Ben çok memnun oldum.
Sağ olasınız inşallah. Yine bekleriz, tamam mı?
İnşallah diyelim.
Hadi bakalım. O da sizden hatıra kalsın.
Yeni bunlar ikizler mi? İkiz abi.